Saray ve Ötesi. Halit Ziya Uşaklıgil bin dokuz yüz kırk baskılı yirmi beş yoksa yirmi lira sattım sekiz numarada, hayırlı olsun. Rönesans döneminin yazarlarından Shakespeare'in Titreyen Mızrağın kaleme aldığı on beşe sat, sattım bir numara on beşte. Yazar, şair ve akademisyen olan Hilmi Yavuz'un kaleme aldığı bin dokuz yüz yetmiş yedi baskılı kitap için beş geldi. on geldi, sattım. on lira burada. Şiir tarihleri arkadaşlar, büyük bir kitap. Mehmet Kaplan ikinci arkadaşlar. seksen var mı hocam? Hanımefendi sizden seksen yok, yetmiş bir. Satarım. Sat. Bu arada.